Merve Oflaz yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde İstanbul Beykoz'da doğdu. iki bin sekiz yılında Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nun sınavlarını kazandı. Okuluna devam ederken iki bin sekiz yılında Show T V'de Acun Ilıcalı'nın sunduğu Var mısın Yok musun adlı yarışmaya katıldı. Yarışmadan seksen bin lira kazandı. iki bin on yılında Panama'da yapılan Survivor Kızlar Erkekler yarışmasına katıldı ve sezonun şampiyonu oldu. Yarışmanın ardından diksiyon ve oyunculuk eğitimi alan Oflaz çeşitli reklam filmlerinde de oynadı. iki bin on bir yılında Muhteşem Yüzyıl'la birlikte ilk dizi deneyimini kazandı. Güzel oyuncu dizide Ayşe karakterine hayat verdi. iki bin on iki yılında Kalbim Dört Mevsim'de Aslı rolünü canlandırdı. iki bin on dört tarihinde Not Defteri'nde İclal karakteriyle yer aldı. Aynı yıl Gulyabani filminde oynadı. Sonrasında Güzel Köylü dizisine Oya karakteriyle konuk oyuncu olarak dahil oldu. iki bin on beşte Survivor All Star'a katıldı ancak adaya veda etti. Aynı yıl Eve Dönüş dizisinde İpek karakterine hayat verdi. iki bin on altıda A T V'nin sevilen dizisi Kertenkele'ye Şenay rolüyle konuk oldu. Sonrasında Rengarenk'te Saadet rolüne hayat verdi. iki bin on yedi yılında Türk televizyonlarının en uzun soluklu dizilerinden olan Arka Sokaklar'a Bahar rolüyle katıldı. Oyuncu bu rolle büyük dikkat çekerken güzelliğiyle de büyüledi. Oflaz bir röportajında polislik mesleği için şunları söylemişti. Çok zor ve kutsal bir görev. Allah tüm polislerimize sabır versin. En ufak bir şeyde onları arıyoruz ve yardım bekliyoruz. Merve Oflaz kameralar ardındaki kendisini şu sözlerle tanıtıyor. İnsan aşık olduğunda yüz ifadesinden, arkadaşlarıyla diyaloğundan, ailesiyle iletişimine kadar her şey olumlu yönde etkileniyor. Düğüne harcanan paralar açıkçası bana mantıksız geliyor. O paralara kendime çok güzel şeyler yapabilirim. İnsanlara ve hayvanlara yardım edebilirim.
Bekle aşkım. Tamam, sana da geleceğim. Geleceğim, sana da geleceğim.
Yurt dışında çok yakın arkadaşlarımızın yanında imza atıp bir yemek ve eğlence bizim için yeterli olur. Son zamanlarda kıyafetlere de para vermiyorum. Bir şey alacağım zaman aklımdan bu paraya on sokak hayvanı doyar ya da bir çocuğa yardım edebilirsin gibi şeyler geçiyor. on kedim var ama civardaki bütün kedilere ben bakıyorum. üç tane de sokak köpeğim var. Sahiplendiririm diye aldım ama olmadı. İnsanların sokak hayvanlarına karşı ön yargısı olduğu için daha çok cins tercih ediyorlar. İleride evlat edinmeyi isterim. Bir çocuk dünyaya getirmekten biraz korkuyorum açıkçası.
Şimdi düşünüyorum da annem beni dışarı nasıl bırakmış, kedim yedi saat kaybolduğunda kafamda neler kuruyorum. Kendi kanımdan canından bir canlıya aklım gider. Herhalde çocuk psikopat olur, evden çıkarmam onu. Ama dediğim gibi fikirlerimiz değişiyor. Belki zaman geçince isteyeceğim. Gudubet biri değilim. Sadece moralim çok bozuksa modum düşük olur. Ama güzel bir şey yaşayınca bu her şeye yansıyor. yirmili yaşlarda haydi çıkalım, şuraya gidelim derdim. Benden büyük arkadaşlarım yorulduk dediklerinde anlamazdım. Şimdi ne kadar doğru olduğunu görüyorum. Çünkü gerçekten işten eve geldiğimde yorgun hissediyorum. Arkadaşlar, çevre olarak küçülüyorsun. Gerçek insanlar yanında kalıyor ve evinde daha fazla vakit geçirmeyi seviyorsun. Böyle bir sakinleme, kendini tanıma, ne istediğini bilme, hayır diyebilme süreci. Güzel geldi otuzlar. Instagram'da da epey aktif olan oyuncunun altı yüz bin aşkın takipçisi bulunuyor.